Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu iki bin yirmi beş yılının Eylül ayı aylık burç yorumunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Eylül ayı hepimiz için gerçekten oldukça zorlu ve olaylarla dolu bir ay olacak olması ki dolayısıyla bu yüzden sevdiklerimi önceden bazı durumlara hazırlamak istedim ben de. Çünkü Eylül gerçekten yılın en önemli aylarından biri olacak. Bu ayda bir defa iki tutulma yaşayacağız. Biri Balık burcunda olacak, diğeri Başak burcunda olacak. Ayrıca Satürn Balık burcunun son derecelerine geri dönecek ve bu da çok önemli tabii ki. Bunun yanında Mars Akrep burcuna geçecek. Normalde bu her iki yılda bir olur aslında, ancak bu kez tutulmaların ortasında gerçekleştiği için çok daha güçlü bir etki yaratacak hepimizin hayatında. Çünkü Mars Akrep'e geçtiğinde Plüto'ya bir kare açı yapacak. Bu da uzun süredir böyle yapmak isteyip korktuğumuz bir şeyi gerçekleştirme cesareti verecek. Tabii doğru kullanmamız lazım. yedi Eylül Balık burcunda bir ay tutulması on beş derece Balık burcunda olacak ki bununla ilgili bir videom var zaten. Ay tutulmaları yeni bir yolun, yeni bir yönün hep bize ipuçlarını verir. Bu tutulma Kuzey Ay düğümüyle birleşiyor zaten. Yani yeni bir şeyin hayatımıza girişi söz konusu. Balık temaları çok öne çıkıyor. Ruhsallık, şefkat, kolektife hizmet, yaratıcılık, görünmeyen alemlerle bağ kurma. Yani yeni bir spiritüel alan açılıyor hepimiz için. Bu tutulma aynı zamanda tabii ki Jüpiter'den de destek alıyor. Büyüme, ilham ve kolektif fayda yönünde gelişmeler mümkün. Ani başarılar, toplum önünde böyle fark edilme gibi etkileri de var. Kısacası ruhsallık ve yaratıcılıkla ilgili yeni bir kapı açılıyor hepimizin hayatında. Bu sefer Eylül sonuna doğru yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda evet güneş tutulmamız gerçekleşecek. Bu kritik bir derece arkadaşlar. Yani Başak enerjisinin tüm dersleri çok yoğunlaşıyor ama bu tutulma Güney Ay düğümüyle birleştiği için bırakma enerjisi taşıyor. Özellikle Başak'ın gölge yönlerini bırakmamız gerekiyor. Böyle aşırı kaygı, mükemmelliyetçilik, her şeyi kontrol etme isteği. Üstelik bu tutulma Satürn karşıtlığıyla gerçekleşiyor. Şimdi Satürn balığın son derecelerine geri dönmüş olacak dedik zaten. Bu da bırakma sürecinin hiç kolay olmayacağını gösteriyor. Karmik temalar evet gündeme geliyor. Eski yapılar, eski savunma mekanizmaları, işimize böyle yaramayan kalıpları çözülmek için hep bunlar karşımıza çıkacak. Başak'ın aşırı detaycılığı ve endişeleri böyle aslında bir savunma mekanizmasıdır her zaman. İşte bu tutulma ise artık bunları geride bırakma zamanı olduğunu vurguluyor olacak. Bu süreç kolay değil evet arkadaşlar. Çünkü Satürn engelleri var, ciddiyet var işin içinde.
Ancak bırakmayı başardığımızda ruhsal anlamda çok daha özgürleşeceğiz. Burada esas ana konu bu. Mükemmelliyetçiliği ve lütfen kontrol takıntısını bırakıp evrene güvenmeyi öğrenmek olacak. yirmi üç Eylül'de bu sefer Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Bu Mars'ın en güçlü konumlarından biridir arkadaşlar. Mars Akrep'te çok kararlıdır, nettir, siyah beyaz düşünür, ne yapar ne de yapmaz. Tereddüt yoktur yani. Ayrıca Plüto'ya da bir kare açı yapacak. Bu da muazzam bir irade ve güç ortaya çıkaracaktır. Bu enerjiyle hayatımızda büyük bir dönüşüm başlatabiliriz. Yeni işlere girebiliriz, ilişkilerde daha netleşebiliriz. Korktuğumuz adımları atmak için güçlü bir zaman arkadaşlar. Tabii ki bu kare biraz çaba ve mücadele de gerektiren bir açıdır. Ama ödülü çok büyüktür. Gerçek bir güç ve dönüşüm var bu Eylül ayında. Özetle Eylül iki bin yirmi beş iki tutulma ve Mars'ın güçlü etkisiyle hem bırakma hem de şifa hem de cesaret ve dönüşüm ayı olacak bizler için. Özellikle Başak Balık aksında mükemmelliyetçiliği bırakıp teslimiyet ve güveni öğrenmemiz gerekiyor. Sevgili boğalar, Eylül iki bin yirmi beş sizin için dostluklar, hedefler, aşk ve ilişkiler alanında çok güçlü değişimlere işaret ediyor. yedi Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek bir ay tutulması sizin on birinci evinizde olacak. Bu ev arkadaş çevreniz, sosyal gruplar, uzun vadeli hedefler ve geleceğe dair planlarla ilgilidir. Bu tutulma size yeni dostluklar, yeni bağlantılar, yepyeni bir hedef ya da kendi işinize eğer şayet yapıyorsanız kazanç sağlamak için farklı bir yol getirebilir. Yeni bir arkadaş çevresine girebilirsiniz ya da sizi böyle ileriye taşıyacak yepyeni bir topluluğa dahil olabilirsiniz. Kısacası geleceğinizle ilgili kapılar açılıyor sevgili boğalar. Ancak burada bir şeyleri bırakmanız gerekiyor şimdi. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek bir güneş tutulması var ki bu da sizin beşinci evinizde çalışacak. Bu alan aşk, çocuklar, yaratıcılık, hobiler ve hayatın böyle keyif veren yönleriyle ilgilidir. Artık size iyi gelmeyen bir aşkı, sizi tüketen bir ilişkiyi, belki çocuklarla ilgili eski bir bakış açısını ya da böyle sizi zorlayan bir yaratıcı projeyi geride bırakmanız gerekebilir. Belki aşkı çok mükemmelliyetçi bir gözle değerlendirdiğiniz için gerçek duyguları deneyimlemekte zorlanıyorsunuz. İşte bu tutulma size fazla kontrolü bırak ve hayatın tadını çıkarmayı öğren mesajını veriyor. Geçmişte size mutluluk veren şeyler artık aynı tatmin duygusunu vermiyorsa şayet onları gayet rahat bırakma zamanı geldi demektir. Çünkü sizin geleceğiniz için daha büyük sorumluluklar üstlenmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Satürn'ün bu süreçte on birinci evinizde olması geleceğinizle ilgili daha ciddi ve kalıcı kararlar almanız gerektiğini de tabii gösteriyor. Artık böyle eğlenceden ziyade gerçekten size fayda sağlayacak hedeflere yönelmeniz gerekiyor.
Eski alışkanlıkları ya da böyle eskide kalmış ilişkileri bırakmak evet kolay olmayabilir ama bırakmadığınız sürece ilerleme de çok mümkün değil gibi gözüküyor. Aşk ve ilişkiler bu ayın en sıcak gündemlerinden biri olacak sizin için. Çünkü Mars sizin yedinci evinizde ilerliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa sevgili boğalar, partnerinizle aranızda böyle zaman zaman gerginlikler çıkabilir. Mars'ın çünkü Plüto ile bir kare açısı var ki genel açıklamada bunu anlattım. Karşı tarafın kendi böyle dönüşüm sürecinden geçtiğini ve bunun size yansıdığını gösteriyor olacak. Bu dönemde böyle tartışmalara girmek yerine karşınızdaki kişiyi lütfen anlamaya çalışın. Tabii ki pasif olmak da çözüm değil aslında. Sınırlarınızı korurken aynı zamanda empati de kurmalısınız. Eğer bekar bir boğa burcuysanız bu ay hayatınıza çok güçlü, tutkulu, enerjik biri girebilir. Bu kişi hem sizi zorlayabilir hem de yeni aşk anlayışınızı biraz size sorgulatabilir gibi duruyor. Artık mükemmel bir aşk peşinden böyle hayalinden koşmak yerine gerçek ve dönüşüm getiren bir ilişkiye hazır hale gelebilirsiniz sevgili boğalar. Bu da bekarlık statünüzü tamamen değiştirebilir tabii ki.